Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben aslında sizlere belki bir faydam olur diye kendi tavsiyelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bana ne iyi geliyor? Menülerimi hazırlarken neye dikkat ediyorum? Çocukların haftalık ya da birkaç günlük yemeklerini nasıl hazırlıyorum? Aslında bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Belki işinize yarar, belki sizlere de bir faydam olur. Belki tavsiye edip siz de yapabilirsiniz. Çünkü ben bazen eskiden çok şey oluyordu bende. Ay bugün ne pişirsem, ay şöyle, ay yine mi alışveriş merkezine gitmem gerekiyor. Yani benim zamanımı çok alıyordu. Zaten zaman deyince kendimize zamanı en iyi şekilde kullanmak istiyoruz. Hele hele bir ev işiniz oldu mu? Eviniz çocuklarla, 4 çocuk ev işi bayağı da çok oluyor. O yüzden birazcık faydalı olan şeyleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü belki sizin de işinize gelir diye düşünüyorum arkadaşlar. 3 günlük en azından 4 menümüz var. Bu haftada 4 menümüz hazır olacak. Bunu bu şekilde yapıyorum. Picnic diye bir online alışveriş süpermarketi var. Oradan menülerimi seçiyorum. Çünkü hazır yemekler oluyor. İşte beğendiğiniz yemeklerin altında da bütün malzemelerini seçebiliyorsunuz. Ben de bu 4 menümü 1, 2, 3, 4 menümü bu hafta seçtim. Sizlerle paylaşmak istiyorum sevgili takipçilerim. En önce başlamak istediğim şeyler menüden önce böyle kendime aslında bu yoğurdu can da çocuklar da çok güzel. Bunu daha çok büyük insanlar, spor yapan insanlar daha çok kullanıyor. Böyle yoğurt aldım. Meyve olarak çok fazla bir şey almadım çünkü böyle buradaki süpermarketlerden almak istiyorum. Çocuklarla birlikte zaten tatil olduğu için. Muz aldım. Bunu da ilk defa deneyeceğim. Ve bu çok şey olarak geçiyor. Hollanda'da şu an kısır gibi ya da mercimeğin ailesi oluyor aslında. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir bakın. Ya mercimek ya da bulgur çeşidinin bir ailesi oluyor. Hollanda'da da ismi quinoa diye geçiyor. Bunları deneyeceğim. Salata türünden kısırla, aynı kısır gibi düşünün. Paylaşırım sizlerle inşallah yapınca. Şimdi bir gün bir şuarma yapmak istiyorum. Şuarma ekmeğimi aldım. Burada da biz noodles Çin yemeği Pardon, yapan Japon içinde çeşit çeşit sebzeler var. Daha çoğunlukla pırasa, başka şampiyon, fasulye böyle gösterebilirim sizlere. Küçük küçük hazır olduğu için çok da çabuk pişiyor arkadaşlar. Bir de küçük mısır, bebek mısırları aldım. Şu da tavuk. Bunların üçünü sateyle yapmak istiyorum. Bir de tavuk. Buna şuarma, buna tavuk. Bunları yazıyoruz bir kenara. Çünkü Türk marketinde de etimizi falan alıyoruz. Burada da bir gün makarna yapacağım. Bu benim için sevdiğim makarnanın yanında da şampiyon ben çok seviyorum. Yağda biraz kızartıyorum. Bir de kıymamızın yanında da böyle pırasalı, daha çoğunlukla soğanlı pırasa, kırmızı biberli. Hazır yine önden kesilmiş sebzelerimiz. En sonumuzda bugün bunu yapacağım arkadaşlar. Kıyma topları, yani gehaktballetjes oluyor. Baharatını da Hollanda süpermarketten alıyorum. Hollandalılar da o baharatı kullanıyor. Biz de çok severek kullanıyoruz. Baharatını ve buna da kıyma lazım. Şöyle spruitjes, küçük lahana, Brüksel lahanası oluyor. Yine en çok gördüğüm yemeklerin içinde en çok pırasa var arkadaşlar. Pırasayla birlikte püreleyeceğim patatesle birlikte. Yanına da bunu yarı yarı kesip koymak, bunu içine doğrayacağım sadece. Böyle 3, 4 menümüz bu hafta için hazır arkadaşlar. İnşallah sizlere faydam olmuştur. Sizleri çok seviyorum. Yine görüşürüz. Ben yine koşturmaya devam ediyorum. Sonra görüşürüz. Hoşça kalın. Alışverişi buzdolabı işte alışverişimi bugün yemeğimi yetişirse bakalım. Akşam yemeğini yap, biraz geç olacak bugün. Çünkü gezmeye gideceğiz. Saat 3 gibi benim kuzenimle ve onun çocuklarıyla birlikte burada Luna Park var. Oraya gitmek istiyoruz. Çocuklar da çok heyecanlı, istekli. Yani bu güzel günü gün saydılar bu güzel gün için. Şimdi ben Türk marketine gitmem lazım ama şimdi Luna Park'a gideceğiz. Luna Park'tan ya önce ya sonra bakalım nasıl olacak. Şimdi ben çocukları alıp sonra da Salih'e kuzenim olur. Onlara doğru gidelim.
Mama, kunnen wij misschien samen ergens
Ya.
Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün ben eve geldim. Şimdi çocukları gezmeden geldik. Çok güzel videolar yaptım. Bunu Instagram'da... Dur bir dakika, ses ne kadar geliyor. Motorlu araba gidiyor. Çocuklar da dışarıda oynamaya gittiler. Şöyle kıymamı da alayım. Hemen başlayalım. Saçımı bir bağlayayım. Sonra ellerimi yıkayıp şurayı bu tarafa tencereleri sakladım. Az sonra yapacağım. Çünkü önce yemek yapmam gerekiyor. Çünkü yemeğe geç kaldık. Aslında biraz geç yiyecekler o zaman. Yani orada abur cubur bir şeyler yediler çocuklar. Böyle tatlı şekerli bir şeyler yediler. O yüzden patates kızartması demiştim çocuklara. Yemediler ama tatlı bir şeyler seçtiler. Böyle elmalı, şekerli bir şeyler. Ben de muzlu, çikolatalı muz aldım. Az sonra onları sizlere göstereceğim, paylaşacağım. Buzdolaba koydum erimesin diye. Şunları da şekerli böyle oluyor bunlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar taze, çok taze. Bir tanesi böyle büyük olanı cevizli. Misli bunu da akşama çocuklarla yemek istiyorum. Salata için biber, maydanoz, marul her zaman aldım standart. Bir de yanına tabii ki salatalık, birkaç tane salatalık. Bunları şimdi ben hemen az sonra şöyle koyayım. Arada görürsünüz çocuklar geliyor. Ya Selin'cim, bunları yıkamaya vereceğim az sonra. Şöyle. Meneer Rick orada değil mi Selin? Meester Rick. Ya gördüm. Poşetlerimiz. Fasulye. Bugünkü yapacağım yemekler pırasa, patates püresi olacak. Bir de Brüksel lahanası. Bir tane kıymam vardı, dipfrizden çıkardım. Bunu da yeni aldım. Evde bu kadar dipfrizde ve sadece biraz kıyma kaldığı için bunu bir kilo daha aldım. 700 gram aldım. Yani toplam 1 kiloya yakın olur diye düşünüyorum.
Anne.
Şimdi kıymamla başlayacağım. Baharatlarını hazırlayıp çocuklar da geldi. Hello.
Mama.
Ya, wat? Her şey son alabiliriz.
Ja, maar ik kan gewoon Pasen nieuwe.
Nee, we hebben al iets gehad. Nee, nou niet. Niet dan wel iedereen. Maar ik wil wel voor jullie een keer halen, maar niet nu.
Nee, mama, maar jij moet voor mij.
Tamam, saçımı düzeltip ben baharatlar Hazırlayayım. Naar de camera. Tamam. Bu bitti. Neyse ki bir paket daha var. Bolca. Şimdi de yağımızı şöyle iki tabak hazırladım. Bir tabağına buzdolaba koyacağım. Bir tabağını şimdi hazırlamaya. Bunlar biraz büyük küçük oldu. Biraz değişik oldu ama çoğunlukla bu ölçüde oluyor. Şimdi bunları yağ kızartmaya koyacağım. Patateslerimiz güzelce kaynadı. Zaten çok fazla olmasına gerek yok. Şimdi de şöyle yok, biraz daha kızarsın. Süt eksik. Onu şimdi başka ne lazım? Evet, süt ve tereyağı. Onların içine çünkü patates püresini öyle ezeceğim ama o ezme şey de lazım. O da burada mutfağın bir tarafında. Bakayım bir nerede? Stop yapayım.
Nerede? Nerede olabilir? Çok şükür buldum. Şimdi tereyağı ve süt. Burada hep ıslanıyor. Bir şey daha bulmuştum. Islanmaması için şu çok iyi. Bakın. Ne güzel bakın ıslanmadan. Şimdi tereyağı. Bundan. Süpürge endişki.
Top nerede?
Ne nerede?
Top yok.
Top mu?
Evet, mijne. Ik voel naar de
Oké, jullie hebben weer begraven achter ze aan.
Echt niet.
Jullie achter ze aan.
Nee, ik kom dan zoeken.
Tamam, geliyorum.
We hebben die dingen.
Oo.
Mama, we hebben die
Evet.
gat
Evet.
begraafd. Ja, en voor jou. En toen zag ik meteen de bal niet meer.
Oké dan. Ya giet yapmam lazım ama bu suyu fazlası çıkarmam. Ay elime şey oldum ya. Durun arkadaşlar. Even mama niet storen. Ik ben even aan het koken yavrular. Çocuklar. Vallahi bir taraftan öyle, bir taraftan köftelerimiz oluyor. Çok güzel kokuyorlar. Şimdi de patates püresine yağını koyacağım. Ne kadar koyalım? Bakıyorum hemen. Şöyle. Bilmiyorum, bu kadar yeter mi? Bu kadar yeter herhalde. Fazla bile oldu belki. Biraz daha süt.
Biraz daha böyle bu sostan biraz kullanmak istiyorum. Tamam. Şimdi de tuzunu eklemiştim herhalde. Bence tuzu var. Aslında bakmak lazım ama bir bakayım nasıl olacak. Şimdi ben bunu ezmeye bırakacağım. Tamam. Şimdi bu köfteler kısık ateşte pişmesi gerekiyor. Biraz fazla mı süt kattım acaba? Neyse bakalım. Biraz tuz eklerim herhalde. Bence biraz tuz eklemem lazım. Tadına bakacağım şimdi tuz lazım mı diye. Tadı çok tatlı, güzel. Birazcık da tuz katalım. Yarım kaşık. Tamam, şimdi pırasayı da pırasayla birlikte ezmem lazım. En son pırasa birlikte karıştıracağım pırasayla. Sonra tamam arkadaşlar. Şöyle bir tava daha lazım oldu. Bütün tavalar yıkanmış. Bu az kaldı, bütün tavalar yıkanmış sayılır. Daha iki küçük tava var.
Nerede?
Şimdi arkadaşlar, çocuklar az sonra bakacağım. Şimdi anne yemek yapıyor. Yani anne... Evet, bal nerededir acaba? Şöyle pırasa fazla su kattım herhalde ben. Tamam, pırasayı da ekleyelim. Ayrı bir tavaya koyalım. Ay pardon. Şöyle şunu da şöyle götüreceğim. Hemen bu da kaynaya dursun. Aslında bu önceden biraz daha erken davranmam lazımdı. Ama bunlar zaten yıkanmış olduğu için hemen böyle doğrayacağım. Çok da lezzetli olacak. Eminim çocuklar sevecek. Az kaldı. Bir 10 dakikaya yemeğimiz pişmiş olacak. Ama ben devam edeceğim yemek yapmaya.
Şöyle. Leuk, fietsen mi yapıyorsunuz? Pompalayayım mı bisikleti? Şöyle. Semih'i çağırsana oğlum.
Ja. Die pop is lekker.
Pompu yapayım. Getir bisikletini şuraya, anne pomp yapsın.
Maar kapot nu.
Aa, hard gewerkt hè. Çok çalıştı benim oğlum.
Maar waar is de bom?
Halledeceğiz oğlum. Şöyle. Ay, şöyle arkadaşlar, bunları da hemen suya ekleyelim. Çok güzel. 10 dakika sonra yemek hazır. Şimdi ikinci köfteleri almaya gidiyorum, yani çıkartacağım. Ondan sonra köfteleri öbürlerini çıkartacağım. Şimdi yenilerini ekleyeceğim. Abla ben de çekmiyor. Evet, insan artık bilmiyorum.
Mag ik erbij komen?
Ja, bij mijn vlog is steeds wel erom. Even kijken, daar. Ja. Tamam, köfteleri buraya koyayım hemen. Bunlar lazım değil. Hemen bunları atacağım. Şeye koyacağım. Şöyle.
Wat is dat?
Tamam, şimdi yenilerini ekleyelim.
Mama, nou ik ook op de tablet.
Ya. Götür Semih'in tabletini şurada masada Semih. Hadi git. Ben sizi çağıracağım.
Ik ga naar boven komen.
Ama ne, Can'ı yalnız bırakma dışarıda. Kom. Eerst waar is Can? Tamam. Altını yüksek ateşte açalım.
Johnny! Je moet komen!
Tamam.
Ay dur. Neyse şimdi şöyle. Sebzeleri, pırasalı sebzeleri koyunca da şimdi karıştıracağım. Tamam. Karıştırmak için. Şöyle. Bu tam bir patates püresi ve pırasalı patates püresi arkadaşlar. Tam bir Hollanda yemeği yaptım sizler için. Pardon, çocuklar için. Sizlere de belki ilham olur. Ama çok da lezzetli. Yanına da köftelerle şimdi sofrayı hazırlayacağım. Bir de yarın içinde kuru fasulye değil, yeşil fasulye yapacağım. Çocuklar yemeklerini yarın içinde yemek telaşı olmayacak. O yüzden bugün devam ediyoruz. Yemeğimizi yapacağız. Bir tadına bakacağım nasıl oldu. Köftelerimizi de kısık ateşe yapalım. Tamam. Köftelerimiz de pişmiş sayılır. Onları da şimdi hemen hazırlayacağım. Çok güzel oldu. Belki biraz daha tuzlu olabilir. Tuzlu olabilir aslında. Çok güzel. Şöyle görünüyor arkadaşlar. Bu Hollandalı stamppot diyorlar. Hazırlayalım tabaklarımızı. Şöyle. 2, 3 köfte katacağım. Bunlar biraz soğudu ya, onları da koyayım.
Niet zo hard boven.
Nee, nee, ik ga niet opnieuw doen.
Seni yavaş ver Meyra'cığım.
Nee, het boeit niks als het Simi op. Ik kan allemaal opnieuw. Doe je het
Bismillahirrahmanirrahim. Bizim de restorantımız burada. Karşımızda da restoran var.
Time out. Mama moet ons laten lachen. Nee, wat lekker.
Ja.
Lekker. Mama moet ons laten lachen.